Maya'dan Gayrimenkul'den herkese merhaba. Ben Özlem.
Ben Meltem.
Gönen 6 Eylül Şenlikleri kapsamında emlak sektöründeki en son fırsatları ve projeleri keşfetmek için özel bir emlak standı kuruyoruz. Şenlikler boyunca kuracağımız standımızda Gönen ve çevresindeki konut ve ticari mülk seçeneklerini detaylı bir şekilde inceleme fırsatı bulabilirsiniz. Uzman ekibimiz projelerimiz hakkında bilgi vermek, sorularınızı yanıtlamak ve size en uygun mülkleri sunmak için hazır bulunacaktır.
Standımızda projelerimizin broşürleri, görselleri ve sanal turlar gibi çeşitli materyallerle sizi bilgilendireceğiz. Ayrıca size özel avantajlar ve fırsatlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Gönen 6 Eylül şenliklerine katılarak hem eğlenceli vakit geçirebilir hem de emlak gayrimenkulleriniz için değerli bilgiler edinebilirsiniz. Sizleri standımıza bekliyoruz.
Standımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.